Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Size daha önce bu projenin çekimini yapmıştım birkaç ay önce. O zaman burada bir tane örnek villanın temeli vardı. Şimdi gördüğünüz gibi inşaat inanılmaz derecede ilerlemiş ve çok hızlı gidiyor. Şimdi proje hakkında size bilgiler vereceğim. Buranın önceden size vermem gereken bazı şeyler var. Söylemem gereken izlemeden önce tedbir olarak. Şimdi burası lokasyon olarak gerçekten çok güzel bir lokasyonda. Niye güzel? Burası bölge olarak Yalıkavak'ta. Her yere yakın bir konumda, dört mevsim oturmaya çok uygun bir yer. Buraya şimdi bakanlar, yani Bodrum'dan yer bakanlar genelde deniz manzarası ister, sahile denize yakın yürüyüş mesafesini de ister vesaire. Ama buranın durumu farklı. Buranın önü açık, böyle gördüğünüz gibi şehir manzarasına sahip bir lokasyonda. Yalnız fiyatı da ona göre. Yani bu fiyatta iddia ediyorum hani bu kadar büyük arsalara sahip, müstakil havuzlu, tek katlı, bu özelliklere sahip bir yer gerçekten yok. Fiyatı da o yüzden makul. Yani bu Yalıkavak'ta bir, al, bir yer almaya yetişemeyen müşterilerimiz için aslında çok uygun bir seçenek. Ee, şimdi size projenin konumuyla ilgili, detaylarıyla ilgili Onur Bey'den destek alarak bilgiler vermeye çalışacağız. Onur Bey zaten bizim birçok videomuzda bulunmuştu. Onur Bey, şimdi bize öncelikle projenizin konumundan, özelliklerinden, çevredeki avantajlarından bahsedin isterseniz. Sonrasında da projenin genel hatlarını çizelim. Ben size o konuda hatırlatma yaparım.
Hı hı.
Ee, sonrasında bir tane villamızı gezelim örnek olarak. Odaları nasıl, balkonu nasıl, içeride kullanacak seçenekler, detaylar neler, onlardan bahsedelim. En sonunda ödemeler hakkında bilgiler verelim. Burası çünkü yakın zamanda teslim olacak bir nokta.
Evet,
Nasıl ilerlediğinizi sizlere soracağız hep. Buyurun, öncelikle konum hakkında bildiğiniz, bize tavsiye edebileceğiniz, söyleyebileceğiniz şeyleri bekliyoruz.
tabii ki. Projemiz e, Yalıkavak merkeze çok yakın. Ortakent'ten Yalıkavak'a inen e, sapağın hemen çok yakın bir lokasyonda yer alıyor. Ulaşımı oldukça kolay. E, düz ayak, tepelerde değil. Herhangi bir rampa çıkmadan direkt bankalara, alışveriş merkezlerine, hatta yürümeyi seviyorsanız bir buçuk kilometre mesafede Yalıkavak Marina'ya çok rahat ulaşım sağlayabileceğiniz bir yer.
Yani ben şunu söyleyebilirim ekleme olarak. Burası Yalıkavak net olarak. Yalıkavak'ın giriş sapağında ve Yalıkavak'ın haritasının içerisinde olan bir nokta. Buradaki bulunan imkanlara zaten Yalıkavak'ın neresinde oturursanız oturun gelmek zorundasınız. Büyük marketler burada. Bankaların hepsi burada. Noter burada. Benzin istasyonları burada.
Kesinlikle.
Yani ya da neresinde oturursanız oturun bu bölgeye zaten günde bir kere, iki kere gelmek zorundasınız. Dolayısıyla burası o anlamda çok güzel bir lokasyonda. Evet.
Kesinlikle eee Yalıkavak'ın avantajları saymakla bitmez. Yaz kış yaşamı olsun, eee, yazın hareketli eee, yaşantısı olsun. Bunlar en büyük avantajları. Buranın ona e, göre bir avantajını şöyle sıralayayım size.
Yalıkavak trafiğine girmiyorsunuz yazın. Hani kışın zaten kışın zaten e, bir şekilde ulaşım kolay bir şekilde sağlanıyor ama yazın özellikle bayramlarda ve sezon içinde ciddi bir trafik problemi yaşıyoruz ister istemez.
Evet, o da çok güzel.
Burada Ortakent'e ulaşımınız trafiksiz, Yalıkavak merkeze ulaşımınız trafiksiz. E, hatta Gündoğan'a ulaşımınız çok kolay. Çünkü hemen Yalıkavak Gündoğan yolunu birleştiren yola çok yakınız.
Bu yol aslında İstanbul'daki E beş gibi. Önümüzdeki yol. Yani bu yolu kullanarak Bodrum'un her yerine rahat bir şekilde gidebilirsiniz.
Hı.
Ve buradan havaalanına gidiş de çok rahat bence. Hiç ışığa takılmadan neredeyse direkt ana yoldan havaalanına takılmadan rahat rahat geze geze çok da güzel bir yol gidebilirsiniz.
Torba yolu üzerinden, evet. Şimdi yola yakınız ama farkındaysanız videodan da anlayacaksınız. Hiçbir şekilde yol gürültüsü almıyor.
Evet, sadece çalışanların sesi var şu an. Sakin bile yer yani. Burası yol sesi alan bir yer değil. Yol dediğimiz yer bakın T orada. Ama tabii buradan yola çıktığınız zaman araçla bir dakikada oradasınız.
Yolla aramızda üç yüz metre mesafe var. Yola düz ayak ama. Çok hafif bir rampada, düz ayak diyorum, çok hafif bir rampada olması projenin aslında gü-, en güzel özelliklerinden biri.
Evet.
Güzel kademelendirebildik evleri.
Evet, yürüyerek gidilebilir buradan her yere. Yani arabaya binmek zorunda değilsiniz aslında.
Evet.
Şimdi projenin genel hatları hakkında sizden bilgiler alalım. İşte genel e, kaç tane konut var burada, metrekareler nasıl, işte otopark durumları, varsa siteye hizmet eden jeneratör, su deposu, bunlar ne durumda?
Hı hı.
İşte genel altyapı hakkında bize bilgiler verirseniz, işte buranın bahçe bakımları, havuz bakımları nasıl olacak gibi sitenin geneliyle ilgili konulara değinirseniz sevinirim.
Tabii ki. Ee, şimdi projemiz toplam on üç bin beş yüz metrekare arazi üzeri, üzerine kurulu. Toplamda on yedi tane villamız var. Villalarımızın minimum arsa payı beş yüz elli, maksimum sekiz yüz altmış metrekare arasında değişiyor.
Hı hı.
Ee, şu anda mevcut satışlarımız oldu. Kalan evlerimin minimum arsa payı altı yüz elli, maksimum sekiz yüz altmış metrekare.
Bunlar çok ciddi metrekareler bu arada.
Evet, arsa kullanımları oldukça kaliteli. Güzel de kullanıldı. Şimdi arsa çekimlerini biraz daha detaylandırın isterseniz.
Şimdi burada tek katlı villalar var benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu tek katlı villalar istenseydi dubleks olarak da yapılabilirdi. Ama burada e, yatay mimari tercih edilmiş ve bence çok güzel olmuş. Bu tip yerlerde Bodrum'da az var ve tercih edilen bir yapı. Yani tek katlı olduğu zaman ne oluyor? Yüksek tavanlı oluyor. Odalar daha rahat oluyor, düz ayak oluyor. Giriş imkanı her odaya bahçeden, ana kapıdan daha fazla oluyor.
Direkt sağlanmış.
Kullanımı çok kolay oluyor. Bunu normalde küçük arsalarda dubleks yapıyorlar ki bahçeye yer kalsın. Burada zaten bahçeler büyük olduğu için tek katlı mimari kullanmışlar. Gördüğünüz gibi dek alanı da ciddi anlamda büyük. Bütün villaların villalarda bu özelliklere sahip. Yani sizi bahçe ve villa olarak tatmin edebilecek bir yapıda.
Kesinlikle. Ee, dediğiniz gibi projenin bana kalırsa en güzel artısı tek katlı oluşu.
Hı hı.
Geniş arsadan zaten bahsettik. Bu herkes için aşağı yukarı yeterli bir arsa payı.
E, evlerin tek katlı oluşu, dediğiniz gibi tavan yüksekliğimiz diğer projelerde olduğu gibi burada da sağlayabildik. seksen metrekare hemen salon ve yatak odalarının önünde geniş bir terası var. Güneşlenme alanı var. otuz iki metrekare yüzme havuzu var.
Peki şeyden bahsedelim. Ee, otopark olarak her villanın kendi otopark alanı var gördüğüm kadarıyla. Buraya herhalde dört araç falan sığar.
Biz ortalama iki araçlık bir otopark tasarlıyoruz ama müsait arsalar isterlerse altı yedi araca kadar da sağlayabiliriz.
Hı hı. Otomatik kapı sistemi olacak tabii, siz teslim edeceksiniz.
Otomatik, otomatik hem yaya hem de otopark giriş kapımız olacak.
Peki jeneratör ve su deposu konusundaki şeyleriniz nedir, durumunuz?
Ee, bütün villalarımızın yaklaşık on tona yakın su deposu var.
Hepsinin kendine ait.
Her birinin kendine ait on.
Bu havuzun altında herhalde gizli şu bölgede değil mi?
Aynen.
Evet. on ton her bir villanın kendine ait var.
Hemen te- teras alanı kendine ait havuz, e, su deposu mevcut.
Su depoları var. Tamam, güzel. Şimdi proje hakkında bilgi verdik. E, konum hakkında da bilgi verdik. Şimdi gelin e, bir tane villanın özelliklerine gelip bakalım. Hangi, nereden başlayalım? Hangisine bakalım?
Ee, bina dışı ile ilgili ben biraz bilgi verecektim.
Tabii.
Şimdi e, siz çekimlerde de net bir şekilde gördü, görmüşsünüzdür. E, konumuna hitap edecek, gözü yormayacak, doğayla bütünleşmiş Hekimköy taşlarını hem site duvarlarında, çevre yolları, hem site duvarlarında hem de bina ce-, e, villa cephelerinde kullandık. Baktığınızda çok güzel bir bütünlük var. Burada yaşam başladığında, peyzaj yapıldığında, e, site ışıkları yandığında muazzam, çok hoş bir görüntü olacak.
Evet, önceki yaptıkları projelerde de ışıklandırmaya çok kıymet veriyorlar. Gece çekimlerini hatta bir inşaat bittikten sonra çekip paylaşıyorlar hani görsel olarak. <laughs> O yüzden güzel olacağını düşünüyorum.
E, doğal ortamla, doğal taşla birleşince daha da kaliteli görünüyor.
Evet. Şimdi burayı mı örnek alacağız?
E, biraz siteyi gezelim.
Tamam.
Oradan örnek villaya geçip devam edelim.
Tamam. Evet, şimdi bir tane villamızı geziyoruz. Burayı niye seçtik? Burası içi en çok tamamlanmış olan, size daha iyi görüntüler verebilmek için bu villayı seçtik. Ee, biz şeylerden bahsetmedik. Aidat konusundan bahsetmedik. Buradaki bakımlar vesaire nasıl olacak, o konuda bize bilgi verebilir misiniz?
E, bununla ilgili şu anda herhangi bir çalışma yapmadık ama buradaki ihtiyacımız havuz ve bahçe bakımı.
Hı hı.
Çünkü biz kendi kamera sistemimizi, kayıt cihazımızı ve su depolarımızı zaten bütün villaları müstakil şekilde yerleştirdik.
Hı hı.
Ee, şu anda havuz bahçe bakımı aidatı dışında herhangi bir şey görünmüyor. Ev sahipleri ayrı bir talebi olursa işte farklı, örnek veriyorum bir plaj anlaşması. Bunlarla ilgili bir anlaşma, e, yapılır.
Ya ortak güvenlik, ortak bahçe bakımı vesaire istenirse, yani şöyle diyebiliriz.
Aynen.
Buralar tamamen satıldıktan sonra mal sahipleri yönetim planı oluşturacak. Onun üzerinde istedikleri kararı alabilirler. Oy birliğiyle bahçe bakımlarını, havuz bakımlarını yapabilirler, güvenlik koyabilirler veyahut da koymayabilirler.
Evet.
Herkes kendi de yapabilir. Ee, aidat o yüzden şu an belirgin değil. bin bin beş yüz lira da olabilir. Sizin tercihlerinize göre on on beş bin lira da olabilir. Size kalmış yani bu. Ee, Bu konuda bu kadar söyleyebiliriz. Şimdi bir tane villayı gezeceğiz. Burada oda yapılarını, mutfağı, içeride kullanılan malzemeleri Onur Bey bize izah edecek. Kapı bu büyüklükte mi olacak? Buradan başlayalım.
Evet. Geniş bir kapımız var.
Çok güzel. Pivot kapı mı yoksa normal kapı mı olacak? Bayağı büyük çünkü.
Normal kapı.
Normal kapı, güzel. Girdiğimizde burada sağ tarafta
Yerden ısıtma kolektörümüz ve e, vestiyer alanımız bulunacak burada.
hı hı. Buradan anlıyoruz ki yerden ısıtma var.
Yerden ısıtmamız var. Hemen sağ tarafta ortak tuvaletimiz ve çamaşır kurutma makinesini koyabileceği bir alanımız mevcut.
Bayağı geniş. Kaç metrekare burası?
dört buçuk metrekare.
Burada banyo yok. Çamaşır makinesi alanı var. Doğru mu?
Evet.
Ve bir tuvalet.
Ortak bir tuvaletimiz var. Evet.
Evet. Bir de lavabomuz var.
Geldiğimizde burada e, altmış metrekare net salon ve mutfak alanına
Villanın toplamı kaç metrekare?
yüz otuz altı metrekare net havuzlu hariç.
Net. Yani şu verandalar falan hariç. Hani size brüt söylendiğinde bu verandaları da dahil ediyorlar. Birçok kullanılmayan alan da var.
Biz bu villa için konuşalım. yüz otuz altı metrekare net.
yüz otuz altı metrekare net. Yani belki size yüz yetmiş metrekare denen yerler burayla aynı boyda veya daha ufakta olabilir yani aslında net metrekareden konuştuğumuz için. altmış metrekare net bir salonunuz var. Salon bu şekilde. Direkt havuzu açılıyor, bahçeye açılıyor.
Evet.
Arabanızı park edip girdiğinizde zaten içeride oluyorsunuz.
Şu anda sizin olduğunuz yer televizyon ünitesinin geleceği yer.
Hı.
Benim bulunduğum alan oturma grubunun olacağı yer.
Hı hı.
Şurada da U şeklinde bir e, mutfak alanımız mevcut.
Bayağı geniş, güzel. Ada mutfak olacak peki burada?
Bayağı oldukça geniş. Onunla ilgili çalışma devam ediyor. Net belli değil. Birkaç çizim var. Eğer uygun görülürse o da yapılacak.
Ben şimdi buralara belki şey ekleyeceğim. Ee, buranın bitmiş renderları var.
Hı hı.
Onlar e, imalata uygunsa ben size ekleyeceğim ve görmüş olacaksınız nasıl olduğunu. Bu karşıda da T V ünitesi gözüküyor. Orada bir yemek masası tahmin ediyorum.
Oldukça ferah. İki tane geniş doğrama var.
Hı hı.
Hemen
Evet, boyları çok yüksek, ferah, geniş. Direkt bahçeye açılıyor gördüğünüz gibi.
hemen sağındakini de çekebiliriz.
Gerçekten sessiz ve huzurlu bir yer. Onu öncelikle söyleyeyim. Ve aynı zamanda da yola yakın. Çok güzel bir akustiği var.
Yine burada, şurada ve hemen mutfağın arkasında iki ayrı penceremiz daha var.
Evet, V R F iklimlendirme sistemi var. Güzel.
Yani tavan yüksekliği yine dikkatinizi çekmiştir.
Evet evet bayağı yüksek.
Yalıkavak'taki projenin e, aynı metre yüksekliğinde üç nokta yirmi metrekare net düşme payından sonra tavan.
Evet, çoğu o yüzden de ferah hissettiriyor. Gayet güzel. Peki bu yeni inşaatlardaki garanti süreçleri sizde nasıl işliyor?
Yani yeni inşaatlarda
Ya buraya teslim aldı müşteri. Siz de buraya yerden ısıtma yaptınız. İşte klima sistemi koydunuz. Birçok malzeme var. Belki beyaz eşya bir parça olacak.
hı hı.
Neler oluyor bu arada ankastre?
Üçlü setimiz var.
Hı hı.
Ocak, davlumbaz, fırın. Ee, zaten bu tarz ürünler bayi garantili.
Evet, beyaz eşya kendi bayisinden garantili oluyor.
Kendi garantileri oluyor. Yerden ısıtma kendi garantili.
Hı hı.
İnşaatın betonarmesi zaten bizim garantimizde.
Hı hı.
Havuzun motorları havuz firmasının garantisinde.
Hı hı. Dolaylı yoldan diğer firmalar, yani faturalı ve e, yasal yolla yapılmış firmalar oldukları için zaten bir garanti şeyleri var.
Hepsi garantili aslında. Hı hı.
Bir problem olduğunda onlarla iletişime geçip tadilatlarınızı yaptırabilirsiniz.
Evet. Şimdi burada üç tane odamız var.
Hı hı.
Şuradan başlayalım. üç odamızın da kendi e, ebeveyn banyosu var.
Hmm, evet. üç oda var. Yani üç artı bir burası.
üç artı bir.
üç odanın da ebeveyn banyosu var. Bu güzel.
Evet. Odamız direkt havuz ve terasa çıkıyor.
Harika. Bütün odalar aynı zamanda havuz ve terasa çıkıyor. Yok, bir tanesi arka tarafa bakıyor.
Bir, bir odam arka bahçeye bakıyor.
Tamam.
Ama yine toprak altında karanlık bir oda değil. Aldıktan sonra istenirse orayı da kapı yapabilir.
Evet, güzel.
Çok sorun değil.
Buraya diyorsun dışarı doğru mu kapı yapabilir?
Dışa doğru yapmak isterse yapılabilir.
Hmm, direkt bahçeye açılan bir kapı yapılabilir. Bunda da ebeveyn banyosu var. Buranın, bu demin geçtiğimiz oda kaç metrekareydi?
Evet. on üç metrekare, on beş metrekare ebeveyn yatak odasına gideceğiz. Orası da yirmi metrekare. Bunlar banyolar hariç metrekareler.
Banyolar hariç metrekareler, evet.
Banyolar da ortalama dört, üç buçuk dört buçuk metrekare arasında.
Güzel.
Ana yatak odamız hemen bulunduğunuz yer giriş kapısının olduğu yer.
Hı hı. Evet.
Burada küçük bir hol alanı var. Kendi banyosu. Yatak başının geleceği yer.
Gayet güzel. Burası kaç metrekare?
Burası yirmi metrekare.
yirmi metrekare. Evet, yerlerde ne kullanılıyor? Şöyle ben göstereyim.
Yerlerde bazı ev sahipleri tercihlerini değiştirdiler. Mermer olan var, normal bizim seçtiğimiz malzemeler var. Yani farkını ödeyip farklı bir şey yaptıranlar oldu.
Şu aşamadayken hani içeri daha yerleri falan yapılmamış yerlerde bazı değişiklikler yapabilirsiniz anladığım kadarıyla.
Burada biraz yapabiliriz. Hı hı.
Doğru değil mi?
Bununla ilgili yardımcı oluruz.
V R F iklimlendirme var. Evet, villamız böyle.
Biraz cepheden bahsedeyim istersen.
Gayet. Aa, doğru, dışarı çıkacağız daha değil mi?
Ee, şimdi biz doğu cepheye bakıyoruz.
Hı hı.
Sabah güneşini öğle, öğleden sonraya kadar alıyoruz. Saat iki buçukta güneşi artık arka cepheye alıyoruz. O yüzden
Hı.
Terasta yaşam alanı şu anda saat kaç? Bir buçuk. Şu an bu mevsimde olduğumuz için bu ayda şu anda terasıma gölge düşmeye başladı.
Evet.
Yazın bu gölge saat iki iki buçuk gibi düşecek buraya.
Anladım. Verandanın büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Gayet güzel. Havuzlar kaç metrekare?
Havuzlar dörde sekiz otuz iki metrekare.
Etrafında da bir süs suyu geziyor.
Güzel yüzülebilir geniş bir havuz.
Evet evet gayet güzel. Yani çoluklu çocuklu bir aile, misafir olan bir aile gayet uygun. Bahçede çok uzun süre vakit geçirebilirsiniz.
Tabii şimdi peyzajı bitirdikten sonra binaları tamamen birbirinden izole edeceğiz.
Evet, o da önemli. Mesela şu taraf zaten izole.
Bu zaten tamamen kapalı burası.
Bu tarafa baktığımızda da şunların üzerinde limon selvi genelde kullanıyorlar. Yan tarafla ilişkiniz tamamen kesiliyor.
Hem korkuluk hem limon selvi.
Evet. Gayet güzel. Tabii bu satılmış bir yer. Biz size hani geldiğinizde farklı alternatifler göstereceğiz. Ama aşağı yukarı benzer cephelerde. Bu şimdi önü en kapalı olan seçenek diyebilirim.
Evet.
Diğerlerinin hepsinin önü açık.
Hiçbir şekilde bir çatı görmüyor.
Evet.
Buradan şu açıdan da çekebiliriz.
Yan tarafa da bakalım mesela. Bu satıldı mı satılık mı?
Bu satıldı.
Mesela.
Bunun iki yanı. Çekime başladığımız e, yerde iki villa.
Hı hı.
Bir de onun altında iki villa. Şuradan çekip gösterebiliriz.
Evet. Şöyle bakabilirsiniz. Benzer manzaralar.
Hiçbir şekilde kesilmiyor.
Evet, dümdüz.
Kot farkı oldukça yüksek. Yukarı kotla olan kotumuz da oldukça yüksek.
Evet. Tamam, bence projeyi anlattık. Ee, bizi takip edin, yorum yapın. Ee, bildirimleri açın ki böyle yerlere e, tanıttığımızda ilk önce haberiniz olsun. Bunu işlerde zamanlama biraz önemli. Erken gelenler mutlaka bir fiyat avantajından faydalanıyor. Ayrıca kanalımızda yüzlerce video var. Bodrum'un birçok bölgesinden çekilmiş. Yine bu şekilde tanıtımları yapılan. Onları da izlerseniz belki size daha uygun, daha samimi gelen bir yeri de tercih edebilirsiniz. yedi yirmi dört beni arayabilir, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Size ilgilendiğiniz projeyle ilgili bilgileri iletirim. Ayrıca kanalımızda katıl aboneliği açıldı. Katıl aboneliğinde dört tane seçenek var. dört çeşit katıl aboneliği şu an açıldı. İlk üç tanesi tabii ki gönlünüzden <laughs> koparsa yapabileceğiniz şey ama sonuncusu malikane seçeneğinde. Eğer siz şehir dışında veya yurt dışındaysanız, Bodrum'da da bir projeyle ilgileniyorsanız, size verilen doneler yeterli değilse malikane aboneliğine katılarak ayda bir kere bana çekim yaptırabilirsiniz. Yani sizin beğendiğiniz lokasyonla, villa ile veyahut da evle ilgili gidip burada yaptığım gibi bir çekim yapıp hem kendi yorumlarımı hem alternatif yerlerden bahsedip size gönderebilirim. Bu yayınlanmaz tabii ki, sadece size özel bir çekim olur. Bunu da değerlendirmenizi rica ederim.
Sonuçta yatırımcı olan kişiler var. Uzak mesafeden yatırım yapmak istiyor olabiliyorlar. Bana bu şekilde ulaşırlarsa ben kendilerine detaylı çekim yapıp tüm özelliklerinden, artılarından, eksilerinden bahsedip iletebilirim. Bu da aklınızda olsun. Bu projeye özel e, ödeme şartları ile ilgili bilgi vermeyi unuttuk. Şimdi en sona ekliyorum. Evet Onur Bey, buranın ödeme ile ilgili, finansal kısmı ile ilgili bize vereceğiniz bilgiler var mı? Nasıl alıyoruz burayı?
Rakam noktasında bir e, bir şey telaffuz etmeyeyim çünkü ev satılabiliyor veya işte günümüz şartlarından dolayı yükselebiliyor.
Hı hı.
Fiyat değişikliğinden dolayı net bir şey söylemeyeyim. Liste fiyatı üzerinde e, belli bir indirim oranımız var.
Hı.
Anlaştığımız rakam üzerinden yüzde altmış beşini alıyoruz. yüzde kırkı da Türk lirası cinsinden teslime kadar vadelendirebiliyoruz.
Ha, güzel. Türk lirası olarak vadelendirme yapıyorsunuz liste fiyatlarındaki indirimden sonra.
Evet. Teslime kadar. Temmuz gibi planlıyoruz teslimi.
Teslime kadar. Peki ben peşin ödemek istiyorum, şimdi alacağım dersi bir şeyler daha yaparsınız herhalde. Tahmin ediyorum.
Yani konuşuruz.
O zamanki müşteri potansiyeline bağlı herhalde.
Yaparız. Tabii.
Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir mülke sahip olursunuz. Hayırlı günler dilerim.